Valve yine tekrardan skin dupe'luyor. Yani skin çoğaltıyor. Evet, öncelikle bu anlatmak üzere olduğum olay karma karışık ve de bilinmeyen sebeplerden dolayı meydana geliyor. Ve de bu olay kesinlikle C S G O Steam destek tarafından tecrübeli kişilerce incelenmesi gerekiyor. Evet, öncelikle bilmeyenler için dupe nedir? Dupe dediğimiz olay çoğaltmanın İngilizcesi duplicate sözcüğünün kısaltılmış hali dupe, yani skin çoğaltmak ve skinlerin dupe'lanması C S G O piyasası ve market için çok olumsuz sonuçlar yaratabilecek bir eylem. Hatta ekibimizden Elsin de bununla ilgili güzel bir video yapmıştı. Onu da inceleyebilirsiniz. Evet, şimdi olay şöyle gelişiyor. Hopshi isimli bir kullanıcı var. Kendisi bir cash trader, yani skin alım satımı yapan insanlardan bir tanesi ve de Ohnepixel'in Twitch'teki moderatörlerinden de birisi. Yani güvenilir, yıllardır cash trade yapan insanlardan bir tanesi. Ya da bir tanesiydi. Çünkü Hopshi on Ağustos tarihinde otuz Ağustos'ta yapmış olduğu bir trade, yani bir takastan dolayı community ban, yani topluluk banı yedi. Evet, öncelikle Hopshi'nin banlanmasının sebebi olan otuz Ağustos tarihindeki takasa bakacak olursak Hopshi bu Gently isimli kişiden iki bin dolar karşılığında A W P Medusa, God Knife Lore ve birkaç tane de farklı çeşitli skinler alıyor. Şimdi A W P Medusa ve God Knife Lore pahalı skinler. Hopshi ban yemeden önce bu God Knife Lore ve A W P Medusa skinini satıyor ve geriye kalan ufak tefek o diğer itemleri ise konteynerına, yani storage unit'ine geri aktarıyor. on Ağustos tarihinde ise Hopshi yapmış olduğu bu takastan dolayı topluluk banı yiyor. Evet, şimdi ilginç kısma geliyoruz. Daha sonra Hopshi topluluk banı yedikten sonra doğal olarak Steam desteğe bir ticket açıyor ve bu ticket'ın da ise ben neden ban yedim, neden böyle bir şey oldu, bana bunu açıklar mısınız, yardım eder misiniz diye bir destek mesajında bulunuyor ve Steam destek tarafında çalışan Cal tarafında yazılan cevap da şu şekilde: Lütfen bize bu Gently kişisiyle yapmış olduğunuz tek taraflı takasın detaylarını açık bir şekilde yazabilir misiniz diye bir yanıt vermişler. Ve burada Hopshi anladı ki ban yemesinin sebebi bu adamla yapmış olduğu takas. Daha sonra Hopshi ikinci destek mesajında ise takas geçmişimi göremiyorum. Bu banı neden yedim? Haksız yere banlandım. Yani o kadar satış yapmış güvenilir insanlardan birisiyim diye bir geri tekrardan destek mesajı yazıyor. Daha sonra Valve'in destek kısmında çalışan Cal takas geçmiş linkini atıyor. Hopshi takas geçmişini inceliyor. Bütün detayları açık bir şekilde desteğe tekrardan gönderiyor. Her şeyi söylüyor ve destekten gelen cevap şu: Peki sen bu takas sonrasında neden hemen hızlı bir şekilde bu itemlerini konteynerına, yani storage unit'ine attın diyor. Evet, öncelikle şunu söylemek istiyorum. Yani bir takas sonrası elde ettiğiniz skinleri, kasaları, itemleri konteynera, yani storage unit'e koymak çok normal bir hareket. Yani bunu her traderlar yapar. Yer kaplamasın diye adam alır kasalarını deposuna kaldırır. Olay biter. Hopshi de aynen bu şekilde Steam desteğe söylüyor, cevap veriyor. Ve sonrasında daha da önemlisi Valve çalışanı Cal hangi skinleri konteynere koyduğuna dair kafası birazcık karışmışa benziyor. Ve cümlenin sonunda ise hesabınız banlı bir şekilde kalacak diyor. Evet, sonrasında Hopshi tabi bunları duyunca güzel bir tepki vermemiştir. Fakat bu konuşmanın sonrasında çok daha ilginç bir olay yaşandı. Valve Hopshi'nin Gently'den parayla satın almış olduğu bu skinleri dupleyerek, yani çoğaltarak Gently'nin envanterine geri aynısını koydu. Ve duplanan itemlere A W P Medusa ve God Knife Lore dahil.
Fakat Hopshi Gut Knife Lore ve A W P Medusa'yı sattığından dolayı bu Gut Knife Lore bıçağı satmış olduğu Boss Rush Shark isimli kişide duruyor. Fakat bu skin'i çoğalttıkları ve dupe'ledikleri için bir adet kopyası da Gently'de aynı bir şekilde duruyor. Şu anda da gidip bakabilirsiniz. A W P Medusa nereye gitti onu bilmiyoruz. Ya satıldı ya da başka birilerine gitti. Tabii ki dupe'lanan itemler yalnızca bu ikisi de değil. M dört A bir S Decimator, A K Redline gibi skinler de dupe'landı. Bu skinlerin aynısı birebir kopyası stickerlarıyla birlikte Gently'nin envanterine yeniden gönderildi. Ve üstüne üstelik Steam'in bu itemleri çoğaltarak Gently'nin envanterine göndermesinin üzerine Hopshi'nin bu çoğaltılmış olan skinlerini konteynerından envanterine açık bir şekilde çıkartmasıyla birlikte Valve bu itemleri Hopshi'den aldı ve Steam Guard onaylaması olmadan, hiçbir onaylama olmadan Hopshi'den aldı, Gently'nin envanterine koydular. Ve Gently'nin envanterinde görmüş olduğunuz gibi bu skinlerin birebir kopyaları, duplanmış halleri duruyor. Ve bu olayları sonrasında ise on altı Ağustos tarihinde Hopshi'ye Steam destekten şöyle bir mesaj geliyor. Çalınan hesaplardan item satın almak, tek taraflı takas yapmak, Steam takas kurallarına göre doğru bir hareket, etik bir hareket değildir diye bir mesaj geliyor. Ve bu mesaj ile birlikte Hopshi'nin banı açılıyor. Yani olay Hopshi'nin takas yapmış olduğu bu hesabın çalınmasıymış. Evet, hesap çalınmış fakat skinler hesap çalındıktan önce mi satıldı yoksa çalınmadan önce mi satıldı? Bunu kimse bilmiyor. Yani böylelikle saçma sapan karma karışık bir durum oluyor. Fakat sonuç olarak bu olaydan şunları çıkarabiliriz ki birincisi, Gently hakikaten suçlu muydu? Yani bu hesap çalıntı mıydı? Bunu bilmiyoruz. Eğer Gently suçluysa bu zaten direkt olarak Gently'nin suçu oluyor ve de yani çoğaltılan itemlerin bence silinmesi gerekiyor. İkinci bir sonuç ise Steam destek Hopshi'nin yapmış olduğu trading sonrasında almış olduğu itemleri konteynerına yollamasına neden şüphelendi? Yani bu her trader'ın yapmış olduğu normal bir şey. Bir trade yaptıysanız, özellikle fazla itemli bir trade yaptıysanız envanterinizde yer açılsın diye bunları konteynerinize yollarsınız ve bu gayet hani doğal bir durumdur. Fakat Valve bundan şüphelenmiş. Yani eğer tek taraflı bir takas yapıyorsanız bu almış olduğunuz itemleri doğrudan konteynerinize atmayın, dursun. Yani envanterinizde gözükür bir şekilde dursun. Ha, itemi hakikaten dolandırdıysanız zaten bunun bir önemi yok. Umarım banlanırsınız. Fakat bundan sonra tek taraflı bir takas yaptığınızda bence direkt olarak bu skinleri konteynerinize atmayın. Steam desteğin de bundan sonra böyle hareketlere şüpheli olarak bakacağını düşünüyorum. Yani o yüzden bir takas yaptığınızda skin'i konteynerinize atmayın, envanterinizde dursun. Üçüncü olarak bu Steam desteğinde çalışan Cal hakikaten tecrübeli biri miydi? Ve de Steam politikalarını biliyor muydu? Burası da bir muamma. Yani skin dupe'lama olayı Steam politikalarına karşı bir şey. Artık böyle bir şey olmuyordu. Fakat zaten konuşmalara da bakacak olursak Cal isimli şahısın bayağı bir kafası karışmış gibi duruyor. Bunun sonucunda ise sanırım skin'i dupe'lamaya karar vermiş. Yani Valve'den tecrübeli birisinin gelip bu olayı incelemesi gerekiyor. Yani dupe olayı seneler önce kalktı. Fakat görüyoruz ki Valve hala skinleri dupe'luyor, dupleyebiliyor. Sonuç olarak ise şunu söyleyebilirim ki eğer skinler bundan sonra da bu şekilde duplenmeye devam ederse bu hakikaten C S G O piyasası ve marketi için çok olumsuz sonuçlar yaratacaktır. Yani Valve'in bu tür sorunlara dupe Dupleyerek bir çözüm getirmesi çok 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 saçma. Tamamen yani messed up bir durum. Karma karışık bir durum. Yani duplemek bu olayın çözümü değildir. Cal, Cal, good job Cal diyelim. Ve de evet, yani umarım anlatabilmişimdir abi. Sonuç olarak skinler hala dupleniyor ve de duplenebiliyor. Umarım devamı gelmez. Bir daha skinler duplenmez diyorum. Başınıza gelen şeyler varsa tabii ki yorumlarda da belirtebilirsiniz. Ve de tabii ki faydalı olduysa beğenmeyi ve de abone olmayı unutmayın. Zaten abone olarak ne kaybedeceksiniz ki? Kendinize bilgi katmış olacaksınız, o kadar. Neyse dostlar, son olarak kendinize çok ama çok iyi bakıyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Peace.
Ve tabii ki dostlar, son olarak bu videonun sponsoru olan SkinsMonkey'den bahsetmek istiyorum. SkinsMonkey zaten bildiğiniz üzere
kendisi globaldeki en güvenilir takas sitesi ve de en avantajlı sitelerden birisi. Neden mi? Çünkü ilk yüklemenize özel YAGIZZ kodunu iki Z ile kullandığınızda yüz dolarlık takasınıza beş dolar bonus alabiliyorsunuz. Ha brom, o bana yetmez ama ben daha fazla istiyorum da derseniz ilk yüklemenize özel yine YAGIZZ kodunu iki Z ile kullandığınızda yüzde otuz yerine yüzde otuz beşlik bir bonus elde etmiş oluyorsunuz. Yani daha ne olsun. SkinsMonkey'e video sponsor oldukları için çok teşekkürler.